Oyunda buluşacağız. Ya ben hareket ederken benimle birlikte onların vuruşu hareket ediyor ya. Bunu çok uyuz oluyor. Çok uyuz oluyor. Şu Pamelo'yu özellikle. Pamelo'yu bir gebertin abi.
Ben iki kişiyi aldım da. Pamelo'yu alabilir miyim bilmiyorum artık.
Çok iyi. <laughs> Yeter.
İşte bu. Dördünü de indirdim amına koyayım.
Eline sağlık.
Oğlum dört kişi aldım lan. Pamelo'yu öldürüşüme bak.
Eline sağlık. Gördüm. Diz çök ulan.
Ulan itaat et. Dördünü de aldım oğlum. Şaka gibi anasını satayım.
A mı geleyim C mi geleyim?
Kanka hepsi buraya geldi şu an. İkisi burada.
C gidiyorum. C'ye geliyorum.
İki kişi burada.
Çok güzel aldık adamı ya.
Ah be, bu sefer ölecek gibi.
Dayanabilecek misin? Dayan.
Kanka iyi tutuyor beni.
Teleferikten geliyorum. Hadi birinin canı yok. Dayan hacım.
Helal.
Sen kime vuruyorsun lan? Ha?
Helal olsun be. Vallahi gidiyordum bak.
İyi misin kardeşim? <laughs> Aman kendine dikkat et ama.
Vallahi gidiyordum. Oğlum az öncekine çok şaşırdım. 4 kişiyi aldım anasını satayım.
Şeye gidiyor.
C'ye mi gidiyor? Geliyorum C'ye. B'yi alayım da geleyim o zaman.
Bir kişi ya.
O zaman B'yi toplayayım ben hacı. Tezgaha geldim.
Oha.
Ne oldu? Ölmezsen geliyorum diyecektim.
Öldüm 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 öldüm. Arka arkaya geldi. Hareket kullandım Allah'tan şey olmadı. Oha. AB'yi bırakma hacı. AB bizde. Allah kahretsin. C'de 3 kişi daha.
Ok yağdırdım buraya.
C'de 3 kişi ya.
Öldüm ya. Blok tutmadı.
Buraya gelmem çok saçma olur, gelemiyorum öyle.
Gelme gelme zaten. Blok tutsaydı gel diyecektim. Blok tutmadı. Orada bir kere blok atabilseydim şeyi açtıydım. Revenge açtıydım ama. Oku da attık boşa gitti ya. B'yi almamız lazım. B'yi temizlersen C onlara yaramaz hacı. B'yi temizleyelim. B bize yarar şu an, onlara değil. Bizim skorumuz daha yüksek.
Oraya girdi girdi girdi. Sen yukarı çık yukarı çık.
Tamam geliyorum hacı hemen. 3 kişi burada.
Şimdi şuraya aldım mı boku yediler. Bir. İşte bu.
Gel gel, sonuncu burada gel.
Bekle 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 bekle. Pomelo Pomelo ol Pomelo.
At siktir. <laughs> Pamelo'yu aşağıya attım.
Oğlum kralsın ya. Kralsın ya.
Şurayı izlemen lazım. Şurayı izlemen lazım.